Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Neydi ya? PlayStation VR aldık biliyorsunuz ki. OnurOnline sayfasını beğenenler zaten bundan haberdar. Şu an tek korkum şu. Webcam'i karşıma koydum ama ya webcam'den dışarı çıkarsam ya da başka bir yere bakarsam diye korkuyorum. Evet, ilk oyunumuzun adı neydi? HeadMaster. Ya Almancasını söyleyecektim HeadMaster diye. İngilizcesi artık kafanıza şey yapın ama Almancası HeadMaster. Şimdi oyuna satın al diyoruz. Bu top ne yapıyor lan burada? Neyse. Evet, oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, kafa kafa vurarak şey yapıyoruz. Ananı. Buradan. Ha, yükleniyor diyor şu anda. Şuradan bir kendime bakayım. Kameradan kendim ben var mıyım? Heh, ben varım, tamam. Şöyle. Ne diyor? You save the... Şunları da şöyle yaptık mı? Dışarıdan herhangi bir şey girmesin diye. Aha. Evet. Ne oluyor lan? Prime President. Tamam oğlum, sakin ol lan. Oğlum ses çok yüksek. Televizyon kumandası nerede? Biraz kısayım ya. Oha dur.
Hello, prospective student. Welcome to the Football Improvement Center.
He.
Due to your recent performance, your club has sent you to our heading facility for a free consultation.
Ben öğrenciymişim. Hoş geldiniz öğrenci diyor. Ne oluyor lan?
During this brief visit, our world-class staff will assess you for our long-term residential program.
Oha, arkanda bir şey var.
Please review the terms and conditions of your enrollment.
Kuş gel buraya.
Then nod your head to accept.
Tamam canım, anladım. Ne diyor? İşte ya ne yapanlar falan filan mı? Yok. 5, 6. Ne oldu?
Not to accept the terms and conditions of your enrollment.
Ha, lütfen kafanızı böyle yapın diyor. Ne zaman?
Thank you. This is a recording.
Eyvallah canım. Sen kimsin? Seni göremiyorum ben.
Before we begin, it is vital that you learn the proper heading motion.
Proper heading motion öğrenmemiz lazım diyor.
Please direct your attention to the left.
Lan ne oluyor? Siktir git. Bugün ben.
This student will demonstrate the proper heading motion.
Roberto. Eyvallah.
Observe how the motion starts with the hips. The neck is quite rigid. This technique combines accuracy with sufficient power.
Tamam. Rahat ol, bende baba. Sen başla. Gönder topu.
Motion now.
Topu gönder.
Thank you. Improvement can only be achieved through mastering this basic concept. Please use the proper heading motion to direct these footballs into the net.
Eyvallah ananı. Ne oluyor lan? Aha. Hoppa. Baba 1'de 1. Gönder babacım. Hop. Üst direk. Baba gönder. Hoppa. 90.
Satisfactory.
Bak 90 baba.
Now observe the scoreboard to learn about our evaluation system.
Hop. Hacı ben öyle normal kafa vurmam biliyorsun beni bak.
Here at the Football Improvement Center, we've developed an evaluation system we call points.
Hoppa. Bak direkt. Bak hoppa.
For each ball in the net, you will receive 10 of these points.
Bak şimdi. Lan bıdı bıdı yapma, gönder topu. Eyvallah. Bak 90'a bak. Hadi be. Neyse hocam iyiyim. Ne? He.
It is time to begin your re-education.
Evet. Ne oluyor lan? Aha. Lan bu yanımdaki gitmiş. Roberto nerede?
Points are used to earn stars. Each round can award up to 3 stars.
Ha tamam.
Begin.
Ya 3 yıldız bir tane 50. Her biri 50 puanmış. Gönder koçum. 30'luk mu? 30 sen bir yıkıl.
30,
Hoppa. Pardon baba. Gönder babacım. Hakan şükür.
50,
Hop baba buna sert vurmam lazım buna. Buna sert vurmam lazım. Gönder. Hup. Asikome. Hoppa. Aha. Vallahi yıktım.
100.
Babacım kusura bakma, aşırtma gönderiyorum.
3 balls remaining.
3 top kaldı diyor.
50.
Şu yüzü de gönderdim mi? Hadi be. Son top mu? Yerden. Hadi be. Bir top daha ver be. Olsun yine de iyiyim baba. Evet.
You have earned 2 stars.
Eyvallah.
At the end of the free consultation, your total star count will determine if you can take the entrance exam.
Tamam canım tamam. Gönder bakayım. Roberto nerede?
Your time here will be challenging, and you will face your greatest fears. Come. Come!
Ne oluyor lan? Ne kan?
The lights, please!
Ne oluyor lan?
Yes, yes, start it over.
Oğlum oyun musun? Korku filmi misin? Bu kim lan?
Your time here will be challenging, and you will face your greatest fears, such as the keeper.
Ha.
Don't worry, he's not real. Merely a convincing replica thanks to our world-class stunt.
Korkma diyor, bu gerçek değil diyor. Şu. Gönder babacım. 50'liklerden başlayayım ben. Hoppa. Yanlış. Şöyle bir 50.
50.
Şöyle bir.
This pleasant music addresses your anxiety.
Babacım biraz öne atabilir misin? Şöyle. Ya. Hoppa. Şu eli de düşsün.
50.
Hop. Ananı. Pardon baba. Bir daha gönder. Bir daha gönder. Bak bir daha. Bak sana gönderiyorum. Bir daha gönderiyorum.
3 balls remaining.
Bir daha gönder babacım. Hadi be. 100'ü de indiriyordum. Son. Bak indiriyorum bak baba izle. Hop.
50.
Ne oldu lan? Kaç aldım? 120. Ne oldu?
You have earned 2 stars.
Tamam 2 yıldızım var. Ha 2 de önceden var. 4 yıldız oldum. Tamam. Güzel. Lan. Ne oluyor lan?
Your reaction time will be tested with our patent pending speed round. Go!
Ne speedrun oğlum? Aa burada mı? Hop. Hoppa. Hoppa.
40.
Hop. Hop.
50.
Hop. Oğlum ben buna kafayı öbür tarafa nasıl çevireceğim? Ben buna nasıl çeviriyorum öbür tarafa? Aa burada da varmış lan. Allah kahretsin. Aha. Gönder babacığım. Hop. Hop. Hop.
50. 3 balls remaining. 40.
Eyvallah. Kaç yıldızım? Lan Roberto gel lan buraya. Ne oldu?
You have earned 1 star.
Tamam bir tane aldım. 5 oldum. 5 5 şey oldum. Ne oluyor lan? Put away note. Hey, this is Carl. Okay, it's Carl. Tamam. I am the guy that building. So, work once. Burayı yapan adammış galiba. Just wanted to say hi. Sadece merhaba demek istedim. Since you were around the world. He calls this. Tamam neyse. Tamam. Hadi. Oğlum beni biraz uzağa götür bak, korktum burada biraz. Heh. Heh burası iyi. Ne oluyor lan? Bunlar ne oğlum?
Most importantly, your expectations will constantly be challenged, along with your safety.
Ne yapacağım? Bunları düşürecek miyim? Bomba var yerde. Bomba. Aha şu bombayı vurabiliyor muyum?
3 explosive balls.
Aha. Bomba ananı avradını ne oluyor? Hoppa. Bom.
50.
Gönder baba. 90'a vurayım da göre benimkini. Gönder. Hoppa. Bir tane daha. Hoppa. Babacım güzel gönder. Şunları düşürtme bana. Aha vallahi vurdu. Hadi be. Ölüm vuruşu.
Ölüm vuruşu ters köşe. Olmadı mı? Olsun. Lan ne oluyor? Oradan mı geliyor? Hop. Vallahi var ya, öyle bir vuruyorum ki bak, iyi izle.
3 balls remaining.
Hoppa. Bak bak babacım bak izle. Şu 200'lüyü bir vursam. Uhuhuhu. Uhuhu. Baba ben bu işi çözdüm baba. Başka yerden de gönderin bana top.
You have earned 2 stars.
Lan kamera nerede?
Well done. Your adequate star total has qualified you to take our entrance exam.
Kameraya bakayım da şöyle bir arada. Eyvallah genç. Gönder.
Good luck.
Good luck. Ne oluyor lan? Ne good luck oğlum? Nereden geliyor? Ananı. Ha. Ne diyor? You. Benim. Tamam tamam babacım ya. Tamam. Geç geç tamam. Boş ver şimdi player'i falan. Aha. Bu ne lan?
The entrance exam has been designed to be a simple test of your abilities.
Oğlum nesin?
No, stop, stop! Taxing. Oh, how do you turn this blasted thing off?
Just a simple way to
Oğlum
The
separate the wheat from the
bu ne oğlum lan?
chaff. Shut up! There. Carl! Carl! This is far too advanced for an entrance exam.
Kar mı?
What if the student fails and cannot enroll?
Kar buraya yapan değil mi ya?
You know we need the money.
Şerefsiz.
I don't care how killer you think it is.
Oğlum ne oluyor lan?
Oh, great! The last straw! I'm telling you! What are you things you claims? We don't have fire insurance! It's our property! That's it! Shutting this down!
Yes, yes. Top nerede? Gönder gelsin baba. Vay.
That concludes our free consultation.
Ne oldu oğlum? Elektrikler mi kesildi lan?
We'll just tally up the scores and...
Kal.
Oh, congratulations!
Ne oluyor oğlum? Bitti mi?
Qualified for our residential re-education program.
7 yıldız. 7 yıldız alıyorum.
Please familiarize yourself with this features and benefits brochure.
Kamera nerede?
We hope your club chooses to enroll you.
Eyvallah.
The alternative is, less desirable.
Eyvallah. Teşekkürler. Çevir bakayım şunu. Bekle bekle bekle. Hayır hayır bekle. Şu anda bizi markete yönlendiriyor. Markette de bu oyunun tam sürümünün kaç para olduğunu birazdan göreceğiz hep beraber. Bakalım kaç para istiyorlar bu oyunun tam sürümü için. Ne diyor? Ayrıntılı bilgi. Hoş geldiniz, hoş gittiniz falan. 21.59 TL yanlış görmüyorsam değil mi? Sports bak. Yo bu oyun. Benim oyunum değil ki bu. Benim oyun kaç para? Neyse bu oyun kaç para? Ha, 59 liraymış. Yani bu oyunun tam sürümü 59 liraymış. Ama şöyle söyleyeyim, ben oyunu çok beğendim. Yani şu anki durumuna göre çok hoşuma gitti. Şunu çıkartalım artık. Aynen. Şöyle hatta şöyle şundan bir kurtulalım. Çünkü Heh, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, ben oyunu çok beğendim. Bayağı bir hoşuma gitti. Sadece tek sıkıntısı şuydu. Yani oyunun sıkıntısı değil, benim sıkıntım. Kamerayı bir yere koyuyorum siz beni görün diye. Ancak daha sonra hani belki çok başka bir yerde olabilirim ve kamera beni çekmiyor olabilir. Birkaç kere bakmak zorunda kaldım. Çok güzel bir oyundu. 7 yıldız aldık oyundan. Varsa eğer şeyiniz PlayStation VR varsa sizde de öneririm. En hiç olmadı demosunu oynamanızı öneririm. Ben çok keyif aldım. Dün akşam da oynamıştım. Baya baya güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda yeniden beraber olmak üzere. Bu videoyu izliyorsanız ve kanala abone değilseniz lütfen rica ediyorum kanalımıza abone olun. Hiç olmadı yeni video geldi mi haberdar olursunuz bildirimlerden. Çok teşekkürler tekrar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.